Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Ormanda doksan dokuz gece bir, çalma oyunu oynuyoruz. Sıyla ormanda, ormanda doksan dokuz gece kısaca. yüz para olmalı. Oyun yavaş yavaş kendine geliyor. Çok kasıyor. iki yüz altmış elli dört kazandırıyor yok. Oha çok fazla. dört bin imkansız yapmam şu anlık. Bak tavşan iyisin. Öyle değmez. Sen de. Sen de değmen. Seni alamam. Seni alırım ama ihtiyacım bile yok. Hmm, seni almam. Gelin lan hayırdır lan. Ödür baba, ödür baba, ne kilolar. Bir şey çalmışlardı herhalde. Yani biz abi çok değerli şeylerim yok. Ne karşıma gelen bundan sonra kurtlar alacağım. Çünkü gerekiyor. Kötü para vermiyor. Kimse beni görmesin. Aldık. Lan aa. Açıldı. Hih, ben kayınbabama yemek götüreceğim. Ondan sonra giyeceğim. Ondan sonra tuvalete giyeceğim. Arkadaşlar sizi unuttum be. <laughs> Video doldu mu? Gel lan geri. Ben aldım. Geri aldım ama. Sikerim ben böyle. Tövbe tövbe tövbe. Şaka yaptım, şaka şaka. Bak tavşanlar gerekli. Of idare eder. yetmiş beş on. İyi. Bak güzel şeyler geliyor. İyi değmez. Şimdi şeye kapanacağım. Para toplayacağım. Tavşanlar güzel para veriyor. Hep sadece tavşan alsam zaten zenginiz. beş binim var. Yani zenginim.
Bunu izleyeyim mi? Benim adım Niloya, sana koydum Miloya. Gözünde Miloya, Lilo la li li lilo.
Elite Trader.
Oha. Bayağı para harcadım ama.
Bir şarj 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 lan şarj.
<clears throat>
Bunny.
Benim adım Niloya, koydum Niloya. Ne yapıyorsun Niloya? Loli loli Liloya. Benim adım Niloya, götünden akana. Sevmem seni. <laughs> Ya ben ne diyorum arkadaşlar? Akıl sağlığımı kaybettim galiba. Enes Batur Müslüman mı sence? Sizce? Kesinlikle Müslüman değil. Bütün herkes biliyor. Değil mi arkadaşlar? Hmm.
Ama ne yapayım, şarjım yok ya.
Küfür ediyor bak bu çocukta. Ya kerata yapacak bir şey yok. Çocuk işte.
Medic.
O da çocuk değil be.
Medic.
Yeterli yer mi yok? Nino! Bende yer olur. Wolf'u satıyorum. Yani Emir. Almayacağım ya da vazgeçtim. Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop, loli loli lollipop. Seversin aşkım. Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop, limonlu lollipop. Seversin aşkım. Lollipop lollipop, her gün ayrı lollipop. Loli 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 lo. Adamları götten loli lo. Senin ben da anani.
Elite.
Papa kiwi, pipi kiwi, pipi kiwi, pipi kiwi, pipi kiwi, pipi kiwi. Hayırdır lan, elle kuruş ver lan. Ferrari kefe fantastik ya oldu abi. Ben bunu kimseye yar etmem. Siktir git.
on beş K. Çalmak lazım. Hi şaka ya. Çalmam ben senin. Ananı yatakta. Ananı şu yola istenen. Merhaba arkadaşlar. Taş.
Cultist.
Toplu katliam yapacağım şimdi. Lok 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 hepinize. Kutlu seviş. Lok lok lok. Lan bana ver lan. Hırvatistan. Ne diyor? Ama enayi. Enayi. Enayi yani enayi. Son yüz otuz mi veriyor?
He.
Sen yüz otuz mi veriyor?
Efendim.
Lo lo lo. Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop, bilmem neyli lollipop. Sen seversin aşkım. Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop, le, götü büyük lollipop. Seversin aşkım. Çilekli lollipop, benim aya ayaklı lollipop. Seversin aşkım.
Miraç gel kendimize bir şey alacağız.
Lilo. Niloya, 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 Nilo. Evet arkadaşlar.
Bıskı mı bıskı mı?
Emir götten yemeli.
Ben gidiyorum baba sen
Sen git. Çilekli lollipop.
Sana hangisini alayım?
Gel. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Emir.
Deer Walker. Cultist. Assassin. Enraged deer.
Arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz çocuk kim? Benim Benim en sevdiğim Dino olan, yani namı değer Mahmut. Hı hı.
Ben güzel bir şeyin gelene kadar dur, durdurdum. Arkadaşlar beş yüz bin T L'ye ayı aldım Legendary. Legendary. Bir tane vardı ama onlar epic. Ve ayı bear. Gel, çok İngilizcem hiç yok. Büyük ihtimalle bebek ayı.
Hook. Juggernaut cult.
Evet arkadaşlar. Ee, bunu buldum. Yani geldi aldım. iki milyon param oldu.
Elite cultist.
Bunu alacağım. Gelsene amık. Hadi gel hadi.
Elite cultist. Elite cultist. Elite cultist.
Bu beş milyon. Oha hayvan. Benim param nasıl yesin beş milyon? Benim ama. Şimdi bak. Buradakiler. Sadece legendary gelsin. dört K veriyor saniyede. dört yüz tırt çıktı bu. Arkadaşlar beş milyon lazım ya bana. Harbi. Abi beş milyon borç verir misin? Lok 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 lok. Aleyna tilki. Pipi gibi. Ananı bacını. Kaç alıyor? beş K. Almayacağım. Şeyin gelmesini bekleyeceğim geyik.
Alien.
Ne, niye aldım lan ben?
Elite U F O.
Ananı bacını. Çaldı mı? Oha. Gelsin paralar.
Ya ayı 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 daha iyi. Ayı da sana da ayı boğan.
Baby bear.
Six seven.
The owl. The owl.
Ufum. Çok güzel tamam.
The owl.
Nasıl kim? Şopa gidiyoruz. Alet masasını açacağım. Yeniden doğuş var. Şimdi yapsam ebem yatakta olur. Ebem yatağı ya. Dino çocuk. Dino lan. Yani mamut. Mahmut lazım. Dino çocuk. Ne olur yer olsun Allah'ım.
Dino Boy.
Yupi yupi yer var.
Enraged deer. Baby bear.
beş yüz param oldu.
Juggernaut cultist.
Hı.
Cultist.
Ama Parasını çıkarttı bile. Şu an benim en iyi kısılma taktiğim birinden bir şey çalmak. Şu an en iyisi. Çünkü diğer türlü hiçbir şey yapamam. Sana yüz yirmi beş k. Çok iyi. Açılsın, çalacağım. Ben burada yüz saatte beklerim.
dot E X E.
Ananı bacını. Yalan diyorsun değil mi? Yine rabbit yapacağım. Wolf lazım. Yani her zaman geçer.
Wolf.
Arkadaşlar sonra rebirth'imizi de yapayım. Bugünlük bu kadar olsun. Bir şey çalayım. Öyle gideyim. Yoksa ben hiçbir şey yapamam ki bu parayla. Bu pulla. Onu alacağım. Gideceğim. Al. Gelme ne olur gelme. Wolf. Ha, gerçi benim de bir şey yok.
Oğlum ben neyim böyle? Bu arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.